Ee, sayın devlet büyüklerim, e, ben çektim de başını biraz. E, oğlum yeni geldi futboldan. Gördüğünüz gibi merdivenden yürüyerek çıktı geldi. E, biraz kilo sorunumuz var. E, diyetisyene götürdüm ben bunu dün, bu sabah. Bu sabah gittik değil mi? Dönsene oğlum. Dön. Dur. Belediye yapacağım oğlum şeyi. Al bunu. Buraya gel, buraya gel. Bunu bu sabah demin geldik hatta. Diyetisyene götürdüm. Ee, özele götürmemiz gerekiyormuş. Ee, maalesef paramız yok bizim. Çocuğum için endişe ediyorum. Çok yiyor. Yani bizim durumumuz hiç yok. Al oğlum. Ah. Bu mendili de ben e, aa çocuğuma sorun, bir aydan fazla yıkayıp yıkayıp kullanıyorum. Yalan mı oğlum?
Değil.
Değil mi?
Evet.
Dik dur, dik dur. Ee, sayın devlet büyüklerim, eşimin arabası yok. Hastaneye gidemiyoruz. Oğlumun arabası yok. Hastaneye gidemiyoruz. Bu çocuğum yürüyemiyor. Oraya kalk. Sevimli. Buradan devlet büyüklerine sesleniyorum. E, dün sabah diyetisyene gittim dediğim gibi. Özele gitmemiz gerektiğini söyledi. Çok yiyor. Engel olamıyorum. Çocuğumu kırmak istemiyorum. Sabah kahvaltıda makarna istedi. Mecburen yapıyorum. Değil mi oğlum? Bir, bir tencere yedi oğlum makarna.
Evet. Çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Gece yatarken de aynen istiyor. Makarna alacak paramız bile yok bizim. Sayın devletim, büyüklerim, ellerinizden ayaklarınızdan öperim. Eşimde araba yok. Var mı oğlum arabamız?
Yok.
Yok. Yani biz gece konduda oturuyoruz. Kış geliyor. Bizim
Sobamız yok.
sobamız yok, kapımız bile yok. Nasıl kapatacağız? Soğuk içeri girecek. O kapı gelecek miymiş şeyden?
Nerede?
Verecekler miymiş kapıyı?
Var, yok yok vermeyecekler.
Yani kapımız bile yok. Gelin evimize bakın, oturacak koltuğumuz yok.
Yemek bile yemiyoruz yemek. Yemek bile yemiyoruz.
Yemek olunca oğlum yiyor yemekleri, biz yiyemiyoruz.
Evet.
Gülme oğlum, ciddi de devlete yollayacağım.
Ciddi misin?
Ciddiyim oğlum.
Tamam.
Eşim kalp hastası. Ameliyat yaptırdım. Eşim çalışamıyor.
Otur oğlum benim. Koca avratsız olur, koca avratsız. Nerede böyle terledin? He oğlum.
Evet.
Futboldan geldi.
Hmm. Bayağı iyi güzel soru.
Futboldan geldi.
Ciddi misin?
Sayın Bakanım, kış geliyor, kömürümüz yok. Faturalarımızı ödeyemedik. Sularımız kesik. Değil mi oğlum?
Evet.
Sular kesik. Şu an kesik sular. Yemin ederim akmıyor su. Sular akmıyor yemin ederim. Sen onayla beni. Heh, başlatıyorum. Heh. Ee, pazara bile gidemiyoruz biz. Sebze alacağım çocuğuma, alamıyorum. Sebze yerse sağlıklı olur diye. Çocuğumu futbola yazdıramıyorum. Gidiyor halı sahalarda, sokaklarda top oynuyor değil mi oğlum?
Evet. Topum bile yok, topum.
Topu, çocuğumun topu bile yok. Buradan sizlere sesleniyoruz.
Anne, kaşığımız çatalımız bile yok. İki tane var.
Evet. Aha bir tane. Bir çocuk yiyor, bir ben yiyorum. Bir çocuk yiyor, bir ben yiyorum. Turşu kuracağım, pancar yok. Çorba yapacağım, pancar yok. Gelin mutfağımıza bakın. Buzdolabımız bile yok. Değil mi oğlum?
Evet. Maalesef.
Sayın Bakanım, hiçbir şeyimiz yok bizim. Böyle çaresiz kaldık buralar.
Bardağımız bile yok. İki tane var. İki tane. Bardağımız iki tane var ya. Onu da zar zor aldık anne.
Aynen öyle. Eşim mesela araba istiyor. Arabası yok. Kalp hastası, yürüyemiyor. Değil mi oğlum?
Evet. Ya şöyle bir sobamız olsa da ısınsak. Çok üşüyoruz kışınları.
Kış.
Dolabımız bile yok. Yemek yapamıyoruz. Tavamız dört beş tane var tava. Tava var.
Tava dört beş tane yok oğlum.
Kaç tane var?
Bir tane var galiba.
Bir tane aynen.
Buradan elinizi vicdanınıza koyun.
Koydum.
Bahçeyi süpüreceğim, süpürgem bile yok. Yemeğe tuz atacağız, tuzluğumuz bile yok. Benim yavrum ağlıyor.
Hı hı.
Tamam yavrum, ağlama dur. Dur annem ağlama dur. Zayıflatacağız seni dur. Şimdi çocuğum futboldan geldi, su akmıyor, duş alamıyor.
Ay.
Ciddi, ciddi.
Ne oldu? Tabii çocuğum gülüyor. Ne yapsın, ben mutlu olayım diye, üzülmeyeyim diye. Neyse keseriz buralarını.
Ben size deliyim dedi artık.
Yok, deli değil, şaka yapıyor tabii ki. Sayın Bakanım.
<laughs>
Biz mesela şu an ayaktayız. Sandalyemiz bile yok oturmaya.
Evet, aynı boydayız.
Böyle. Yani sizden yardım istiyoruz.
Ya tişörtüm bile yok. Bu, bunu giyiyorum bak. Terliyim yine bunu giyeceğim.
Şimdi kurutacağız onu, çocuğum çıplak kalacak. İpe asıp kurutacağız. Çok çok üzüntülüyüz.
Çok ya.
Bizim de eller gibi yaşamaya hakkımız yok mu Sayın Bakanım?
Evet. Şimdi bana böyle bana böyle dört dört beş tane tişört olsa bile yeter Sayın Bakanım. Şortum var bir tane. Kahverengi.
O da iki aydır yıkamadık, fini fini kokuyor. Ağlama yavrum, bakın ağlıyor çocuğum. Hep ağlıyor böyle. Sen, sen ne yalancısın ha?
<laughs>
He? Bu sana bir deneydi. <laughs> Evet.
Ciddi misin? Tamam o zaman.
<laughs>
Şey olmasın da yani.
Ne?
Yalancılık.
TikTok'ta var ya böyle deneyler.
<laughs> Sayın Bakanım, sizleri öpüyorum.
<laughs> Sizleri öpüyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Babalarına yapıyor insanlar, annelerine yapıyorlar. Anneler diyor, kız niye yalan söylüyorsun diyor. İşte bazıları diyor biz dokuz kardeşiz diyor. Kız diyor iki tane ya diyor. Sus anne çaktırma diyor, elli bin lira verecekler diyor. Böyle işte öpüyoruz sizleri. Allah'a emanet olun. Hemen duş aşkım, hadi kalk. Kalk kalk kalk.